Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Az malzemeli, kolay ve pratik. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle yumuşak tereyağım var. 125 gram. Margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı da pudra şekeri ekledim. 1 paket vanilya ekledim ve yoğurmaya başladım. Unumu azar azar yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda 2 çay bardağı un kullandım. Şöyle hamurum iyicene toparlanmaya başladı. Hamurumu bir buzdolabı poşetine alıp buzdolabında 1 saat kadar dinlendirdim. Tepsimin altını şöyle katı yağla hafif yağlayıp pişirme kağıdını yapıştırıyorum. Böylelikle kayma yapmıyor. Sizler için bir püf noktası olsun. Buzdolabından çıkarttığım hamurumu 3'e bölüyorum. Bir parçasını sade bırakıyorum. Bir parçasına toz Antep fıstığı ekliyorum. 2 tatlı kaşığı ekledim. Daha sonra bir tatlı kaşığı daha ekledim. Toplamda 3 tatlı kaşığı Antep fıstığı eklemiş oldum. Diğer parçasına 2 tatlı kaşığı kakao ekledim. Kakaomu daha rahat yedirebilmek için çok az sıvı yağ ekledim. Ve şöyle kakaosunu iyicene yedirdim. Kakaolusu da hazır. Ve şöyle misketten daha büyük yuvarlaklar yapıyorum. Avucumun içinde yuvarlayıp tepsime diziyorum. Bu malzemeyle toplamda bir tepsi çıktı. Ve şöyle çatalla hafif bastırıyorum. Dilerseniz elinize alıp da yapabilirsiniz çatalla.
Ve 160 dereceye ayarladığım fırına şöyle üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişirdim arkadaşlar. Şöyle elinize alıp da çatalla yine bastırıp yapabilirsiniz. 160 dereceye ayarladığım fırına verdim ve şöyle hafif pembeleşinceye kadar pişirdim. Ve kurabiyelerim hazır. Kıyır kıyır ağızda dağılan gerçekten harika bir kurabiye oldu. Umarım siz de yaparsınız. Yaparsanız afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.